Kitabın yazarı Nezaket Özdemir Bircan hanımefendi kitaba çok ciddi bir araştırma bölümüyle başlıyor. Bu araştırma bölümünde Karagöz'ün başlangıcından bugüne kadar geçirdiği serüvenler, evreler ve gelişim süreci anlatılıyor. Tabii bu anlatılan süreç sadece Türkiye ile sınırlı değil. Bütün dünyada Karagöz'le ilgili yapılan bütün çalışmalar, toplam 1921 adet çalışma bu kitabın temel konusunu oluşturuyor. Bu da şunu gösteriyor ki Karagöz'le ilgili yapılacak bütün çalışmalarda aslında araştırmacının bir başucu kitabı olarak değerlendirilebilir. Bu fikir Nezaket Bircan hanımefendiden geldiğinde gerçekten heyecanla biz de fikrin gerçekleşmesi için elimizden geleni yapacağımızı söyledik. Uzun bir çalışma ve tasarımdan sonra elimizdeki kitap yayınlandı. Kitabın yayınlanmasında tabii Yıldırım Belediyesi çok önemli bir rol üstlendi. Kitabın basılması için ortamı hazırladı. Aynı zamanda Oktay Yılmaz Beyefendi kitapla da doğrudan ilgilenerek hem Bursa tarihine, kültür tarihine hem Türkiye kültür tarihine çok önemli bir eserin kazandırılmasına da böylece vesile oldular. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Aslında hani Karagöz'le ilgili akademik çalışmalara baktığınızda çok fazla çalışmanın olmadığını da görüyoruz. Sonuçta geçmişi yüzyıllara dayanan bir Türk tiyatrosunun önemli kollarından biri Karagöz'le ilgili bugüne kadar yapılmış çalışmaların 1921 sayısıyla sınırlanmış olması da biraz düşünmemizi gerektiren bir durum. Çünkü bugüne kadar Türk tiyatrosunun en önemli kollarından birisi. Çünkü yurt dışında Türk tiyatrosu denildiğinde akla gelen şey Karagöz'dü. Ve Türkiye kültüründe Osmanlı ile birlikte, hatta belki Osmanlı öncesine de tarihi araştırmalar bizi götürebiliyor. Gölge oyunu ile ilgili daha çok araştırmanın, daha çok aydınlatıcı yazının ve bilginin bunun içine girmiş olması gerekirdi. Aslında kaynakçada bir kaynakçanın künyesinde olması gereken bütün bilgiler var. Yani bir araştırmacı Karagöz'le ilgili bugüne kadar neler yapılmış diye düşünse, kitabın kapağını açsa, alfabetik olarak en baştan itibaren kitabın ne zaman yazıldığı, kim tarafından yazıldığı, nerede basıldığı, hangi tarihte, nasıl, hangi kütüphaneye girdiği, bu bilgilerin hepsine kaynakçadan ulaşabilir.
Karagöz Bibliografyası kitabıdır ki başında Nezaket Hanım'ın çok ciddi bir incelemesi ve araştırması mevcut. Bu Karakum'umuzun Türk bilim tarihine, kültür tarihine önemli bıraktığı miraslardan birisi oldu. Eserde gördüğünüz gibi Türk Gölge Oyunundan kalan yazılı miras, Karagöz kaynakçası ve dünyada Karagöz konusunda yayınlanmış ne kadar eser varsa bunları sayan ve hakkında bilgi veren değerli bir çalışma.
Tamam. Karagöz'ün mezar taşı ile çok ilginç bir ilgili tespit var. O da Karagöz'ün mezar taşının iki parça halinde olduğu. Fakat bu parçaların Yunan işgali sırasında Yunan askeri tarafından parçalandığı söylenir ama aslında 1908'de Karagöz'ün mezar taşı zaten iki parça halindedir.